Somun ekmek.
Sevgili dostlar, herkese merhaba. Bugün Tarsus'tayız. 1964'ten beri hizmet veren Memoş Tantuni'deyiz. Videoma geçmeden önce videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese keyifli seyirler.
Tamam, kolay gelsin. Hayırlı işler, nasılsın?
Sağ olun, sen nasılsın?
Ürünlerinizden biraz bahsedebilir misin bize?
Şu an Memoş Tantuni. Gördüğünüz gibi.
Açık ekmek var.
Evet, açık ekmek var, somun ekmek var.
Somun ekmek var.
Evet.
Tavuk tantuni yapıyor musunuz?
Tavuk tantuni de yapıyoruz.
Biftek var mı?
Şu an yok, biftek de var.
Biraz yapılışını anlatabilir misin bize?
Yapılışı yağ, su, toz biberi gördüğünüz şu şekilde. Bu ekmek şu şekilde.
Evet, çift ekmek, açık ekmek.
Evet, çift ekmek.
Yağlıyorsunuz.
Evet.
Biraz domates.
Domates. Şöyle et. Soğan, maydanoz.
Soğan, maydanoz. Evet.
Biber, tuz.
Oh, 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 oh. Nefis görünüyor.
Bunu aldım, evet. O pratik yapmış değil mi?
Kaç yıllık bu işletme?
Bu işte şu an 15 yıldır bu işin içindeyim.
Yeriniz hep burada mıydı?
Evet, hep burada. Başka bir yer yok.
Adres alabilir miyiz? Yemek isteyenler nasıl gelebilir buraya?
Yemek isteyenler Tarsus, Memoş Tantuni, Kültür Merkezi çaprazı. Kültür Merkezi çaprazı.
Kültür Merkezi'nin çaprazında.
Çaprazı. Evet. Memoş Tantuni.
Başka şubeniz var mı?
Var Mersin, İstanbul, Ankara. Ana merkez şubemiz Mersin. Kabukar.
Ha, burası şube oluyor.
Evet, burası şube.
Bu da somun ekmek.
Evet, şu an gördüğünüz somun ekmeği. Etlerimiz el doğraması.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Et ekmeği ilk baştakiydi.
Ustam kolay gelsin. Biz tadına geçiyoruz, yemeğe geçiyoruz.
Sağ olun. Tabii afiyet şeker olsun.
Teşekkür ediyoruz. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet, yanında verilen garnitürler de bu şekilde. Turşu, domates, salata. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Sizin için tadına bakacağım.
Soğanlar olacaktı.
Benim soğanım acısı Benim acısız.
Tamam.
Gerçekten nefis.
Bir tanesi acısız. Benim normal ama acısız.
Yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Açık ekmeğin de tadına bakıyorum. Çıtır çıtır ekmek. İçi yağlı. Gerçekten muhteşem. Ustam eline sağlık.
Afiyet olsun.
Yedik. Çok beğendik.
Afiyet olsun.
Biraz fiyatlarından bahsedebilir misin bize? Yediğimiz fiyatlar neydi?
Somun ekmeğimiz 16.
16 lira somun ekmek.
Açık ekmeğimiz 14.
14 lira açık ekmek.
Evet, kolamız 5 lira, ayran, şalgam, onlar 4 TL.
Eline sağlık ustam.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.